Oğlum senin işin yok mu?
Pazar pazar ne işim olacak ya? Senin işin yok mu?
Pazartesi var mı işin?
Salı var mesela.
Ne işin var sana?
Sahnem var salı günü.
Sana ayda kaç para maaş versem ofise hiç gelmezsin.
Açık mı?
Kaç tane seyirci geliyor?
Geçen hafta on üç kişi geldi. Bana elli bin lira ver ayda. Yüzümü hiç görmesin.
Ne oluyor adam başı? on iki, sekiz,
sekiz, bir, bir nokta altı oluyor benim.
bir nokta altı.
Evet, benim bir nokta altı seyircim var diyebiliriz.
Bir nokta. Ben seninle gurur duyuyorum oğlum ya.
Sağ ol babam. Düşünüyorum bu şirkete nasıl daha faydalı olabilirim diye. Ben şu koltuğu azıcık arkaya alabilir miyim?
Hayır. Niye abi çekiyorsun söyleyeyim mi sana? İşte bu konumundan dolayı. Kafanda şapka, tipi tip gibi dolaşırsan daha çok abi çekersin.
Hüseyin abi. Çok inci yüklendiler de. Geçmiş olsun. Deviyasyon değil mi? Nefes zorluğuydu, şey yaptınız. Cennet. Bak ben deliyim ha, normal değilim ben. Kaybedecek bir şey olmayan adamdan korkacaksın. Ben manyağım oğlum. Normal değilim ben ha. Vallahi bak aha. Şurama geldi cinnetteyim. Bıçağı takar kaçarım.